Merhaba arkadaşlar. Evet, kanalımızın iki bin yirmi Y K S sonucunda elde ettiği başarı hikayelerini yerleştirmelerden sonra sizinle paylaşacağım. Soranlar oluyor, hocam ne zaman başlayacak? Arkadaşlarımız tercihlerini yapacaklar. Onlar üniversitelerine yerleştikten sonra önce İzmir'de olanlarla başlayıp Ankara, İstanbul ve bu yıl, e, farklı illere de gidebileceğimi düşünüyorum. Hem oradaki üniversiteler hakkında da belki size bir şeyler söyleyebilirim. Bunları yapacağım. Bu videoyu çekme amacım şu. Şimdi bakın, mail olarak, e, Instagram'dan D M olarak veya kanaldaki videoların altına yorum olarak yazan pek çok arkadaşımız var. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Gerçekten gurur duyuyorum. Ee, bana D M atanlar ve mail atanlara hani çok çabuk geri dönemiyorum. Lütfen, e, alınmasınlar. Hocam bir beni görmediniz, hocam beni gör. Yani Instagram benim için hani böyle balkonda oturup çay içerken eğlencesine baktığım bir yerdir. Yani Instagram'ı biz eğlenmek için kullanıyoruz ama gene işimiz icabı. Hani nedir? İşte bir duyuru yapıyoruz, bir videonun reklamını yapıyoruz. Oradaki arkadaşlarla bir sinerji oluşturmaya çalışıyoruz. Orada görebildiğim arkadaşlara dönüyorum ya da ne bileyim hikayelerini paylaşıyorum. Bazılarını göremiyorum. Ama şunu unutmayın. Buna zaman ayıracağım önümüzdeki günlerde. Oturup tek tek hepsine geri dönüş yapacağım. Yani bu konuda içiniz rahat olsun. Sizler, e, bu kanalın gerçekten, e, hani sizden sonra geleceklere verebileceğiniz çok şey olduğunu düşünüyorum. Lütfen hani bu konuda birbirimize kırılmayalım. Ben hepinize mutlaka bir şekilde ulaşacağım. O yüzden mail atarsanız çok sevinirim. Mail adresimi açıklama kısmına yazacağım. Sayısalda ilk yirmi bin, eşit ağırlıkta ilk on bin yapmış bütün arkadaşlarımızla elimden geldiği kadar başarı hikayesi çekeceğim. Tabii başarı hikayesi çekmenin birinci şartı kanalın öğrencisi olmak. Yani bu kanalı takip etmemiş bir öğrenci, Türkiye birincisi de olsa ben o arkadaşla video çekmeyeceğim. Bunu açıkça söylüyorum. Hani bazı arkadaşlar böyle şey yapıyor. Hocam işte şunu da çağırın, bunu da çağırın. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kanalı takip edenler zaten bir şekilde bize ulaşmayı istiyorlar. Onlar da çok istiyorlar. Ee, yani hepinizi gerçekten çok seviyorum. Çok kıymetlisiniz. Ha bir de şunu da yapmayın. Hocam işte ilk yirmi bin dışındaki başarı değil mi? Adam üç yüz binden yirmi beş bine. Elbette başarı. Yani yürekten tebrik ediyorum. Ya işte kanalı takip etmiyor ama çok iyi derece yapmış. O başarı değil mi? Elbette başarı. Tebrik ediyorum. Ya iyi de hani bu kanalın da kendine göre kuralları var. Ya bunu da lütfen, e, kabul edelim. Ve başarı hikayelerinde sayısal ilk yirmi bin, eşit ağırlık ilk on bin. Ha sözelden kapım açık arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sözelciler çok kızıyor bana. Oradan da çok iyi dereceler yapmış arkadaşlarla görüşmek isterim. Aynı şekilde dilden sınava giren arkadaşlarla elimden geldiğince sizleri buluşturmaya çalışacağım. Ee, dediğim gibi yani bana mail atmanız yeterli. Yerleştirmelerden sonra başarı hikayelerimiz başlayacak. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.